Selamlar arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün GTA 5 hakkında yeni bir video çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz ki Epic Games GTA 5'i ücretsiz dağıtmaya karar verdi ve kullanıcılar Epic Games uygulamasından GTA 5'i ücretsiz satın aldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben de Epic Games üzerinden birçok oyun almıştım. Ve GTA 5'i de 2 gün öncesine kadar benim de GTA 5'im yoktu ve GTA 5'i de ücretsiz sahiplendim. Epic Games sayesinde buradan onlara da teşekkür ediyoruz. Sanıyorum ki arkadaşlar artık GTA 6'ya yoğunlaşmak için GTA 5'i ücretsiz dağıtma kararı aldılar. İlk önce arkadaşlar GTA 5 nasıl indirilir onu gösterelim. Google'a Epic Games yazıyoruz ve Epic Games'in uygulamasını indiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar üye olup Epic Games'in uygulamasını açtıktan sonra mağazaya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada aşağıda ücretsiz oyunlar var. Ücretsiz oyunlarda Grand Theft Auto 5 yani GTA 5 ücretsiz olarak sunulmuş. Burada da diyor şimdi ücretsiz iki aşamalı kimlik doğrulama gerekir. İki aşamalı kimlik doğrulamayı da arkadaşlar şöyle tarif edeyim. Yine tekrardan Google'a Epic Games iki aşamalı kimlik doğrulama yazıyorsunuz ve ilk çıkan sekmeden tıklayıp iki aşamalı kimlik doğrulamayı gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar iki aşamalı kimlik doğrulamayı yapmak için de bir programa ihtiyacınız var. Programın ismi de arkadaşlar uygulamamızda bu arkadaşlar. Google Play'de mevcut. Google Play'den bu gerekli uygulamayı indirdikten sonra uygulamaya giriş yapıyoruz ve arkadaşlar internet sitesinde gösterilen kare barkodu okutup iki aşamalı kimlik doğrulamayı gerçekleştiriyoruz. Diyelim ki bunların hepsini yaptık. Kütüphanemize gidiyoruz ve GTA 5 buradaki Just Cause 4 gibi gri bir renkli olacak sizde. Diyelim ki yükledik ve karşılaşacağımız sorunlar neler? Şu an için yükledikten sonra arkadaşlar Rockstar Games ile alakalı bir hata alabilirsiniz. Bu sunuculardan kaynaklanıyor olabilir. Rockstar Games'e sunucusuna bağlanamadı gibi bir hata alıyorsunuz. Diğer bir hata ise GTA 5 Online'da bir hata alıyorsunuz arkadaşlar. GTA 5'i hikaye modunda oynayabiliyorsunuz. Fakat GTA 5 Online'a girmeye çalıştığınız zaman sunucuların yoğunluğundan büyük ihtimalle giremiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı vardı. Şu anda o sıkıntı geçmiş mi? Hep birlikte göreceğiz. Ben de indirdim, kurdum. Giriş yapacağım arkadaşlar. Daha öncesinde bir kere giriş yapabilmiştim. Fakat gün içinde bir ara giremedim. Şu anda deneyeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Bir de şunu bilgilendireyim arkadaşlar. GTA 5 Online'ı oynayabilmek için ilk başta bir karakter oluşturmanız gerekiyor. Başlangıç hikayesini, hikaye kısmını oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra GTA 5 Online kısmı açılıyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. Başlat diyelim. Evet, Rockstar Games. Gördüğünüz gibi Rockstar Games servisine bağlanıyor diyor. Evet, normalde burada bir hata almamız gerekiyor.
Evet. Oyunumuz açıldı. Evet arkadaşlar. Normalde biraz sesi kısayım. Evet arkadaşlar, normalde burada story mode sadece gözüküyor. Çıkış ve ayarlar gözüküyor. Burada 2x GTA Roleplay on Bunker Series ve online kısmı yok. Story modu var. Story modunda ilk baştaki polislerden kaçtığınız bir bölüm var ve sonra Michael kendi mezarına gittiği bir kısım var arkadaşlar. O kısma kadar oynadıktan sonra online kısmı geliyor arkadaşlar. Online'a girelim. Bakalım girebiliyor muyuz? İlk girmeye çalıştığımda arkadaşlar GTA 5 Online'a bayağı bir zaman almıştı. Şu anda ben de bekliyorum sizlerle. Bu arada arkadaşlar hatırlatmak gerekirse ben de kanalımda PUBG Mobile üzerine ve diğer oyunlar üzerine içerikler üretiyorum ve PUBG Mobile canlı yayınları yapıyoruz arkadaşlar. Sizler de gelirseniz seviniriz ve bu videoyu da beğenirseniz like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Oynamamızı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanal hakkında istek ve görüşlerinizi de bildirirseniz sevinirim arkadaşlar. Onu da hatırlatmak istedim. Oyuna girmesi dediğim gibi bayağı bir uzun sürüyor. Ama bu kadar beklettiğine göre sanırım sunucular düzelmiş arkadaşlar. Siz de rahatlıkla GTA 5'i şu anda ücretsiz satın alıp bilgisayarınızı kurup daha sonra oynayabilirsiniz arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Kurulum hakkında veya iki aşamalı kimlik doğrulama ile alakalı bir sorunuz veya sıkıntınız olursa arkadaşlar yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Ben her türlü yardımcı olacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anca oyuna girdik. Bu benim yarattığım bir karakter. Hemen şöyle haritada göstereyim. Haritada arkadaşlar ben oyunu oynamayacağım. Sadece size bilgilendirme olarak göstereceğim. Şu beyaz noktalı olan kişiler
I can't believe I'm seeing this.
beni öldürmeye olabilirler şu anda.
Shut up.
Evet, şurada adam kaçıyor gerçi de, tamam, sıkıntı yok.
What?
Güvenli bir yere gideyim ben en iyisi. <laughs> Öldürülmek istemedim. Arkadaşlar şurada ses kısayım. Haritada arkadaşlar beyaz noktalı yuvarlak olan kişiler, insanlar, player'lar, oyuncular. Şu anda benim sunucuda 18 kişi var. Gördüğünüz gibi. Other players diye gözüküyor. Burada sizin gitmek isteyebileceğiniz yerler var. Yani işte shop'tur, berberdir, işte silah satılan yerdir falan. Dövmeci gibi. Aynı zamanda arkadaşlar zaten üst ok tuşuna bastığınız zaman telefonunuzun çıkıyor. Onu biliyorsunuz. Sağ tık yapınca telefonunuz gidiyor. M'ye bastığınız zaman arkadaşlar Quick GPS açık. Burada GPS'inizi aktif edebilirsiniz. Gitmek istediğiniz yere ayarlayıp basarsanız mesela ben ATM istedim. Hemen şurada benim ATM olduğunu gösterdi. Hemen ATM'ye gidebiliriz misal.
I brought that girl home from the bar, man.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hey, it's your boy LD. If you need to.
Kapat şimdi Lamar. ATM de buradaydı arkadaşlar. Dediğim gibi Quick GPS'i kullanabilirsiniz. Sunucuda araba çarptı. <laughs> Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Tekrardan hatırlatayım. Sunucuda arkadaşlar girdiğiniz sunucuda insanlar birbirini öldürebiliyor. Polisler yine her şekilde hikaye modu gibi oynayabiliyorsunuz. Fakat online oyuncular var ve onlara saldırı açabiliyorsunuz. İşte o kişiyi öldürdüğünüz zaman 1'e 0 gibi bir şey oluyor. O sizi öldürdüğü zaman 1'e 1 oluyor falan gibi şeyler dönüyor arkadaşlar. Bu arada o kişileri öldürdüğünüz zaman onlardan sanırım bir şey alamıyorsunuz ama işte polisleri öldürdüğünüz zaman veya çete kavgalarına karıştığınız zaman onlardan silah ve para alabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. GTA 5'in kurulumuyla veya indirmesiyle, iki aşamalı kimlik doğrulamasıyla veya aldığınız hatalarla alakalı sorularınız olursa çekinmeyin arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. PUBG Mobile videolarına ve canlı yayınlarına da katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.